Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Savanna'dayız. Aha aslan. Giriş yaparken daha aslan tüydü bile. Bugün Savannah haritasındayız arkadaşlar. Aslan avlamaya çalışacağız. Hemen şöyle köpeğimize bir araması için bir emir verelim. Ve oğlan arasın bakalım. Biz de o sırada kulemize gidelim. Bakalım denk düşürebilecek miyiz? Saatimiz 8:50'yi gösteriyor. Şu haritadaki need zone'larına doğru gideceğim arkadaşlar. 8 ile 12 arasında orada bulunuyorlar. Umarım çok çok güzel aslanlarla denkleşiriz diyorum arkadaşlar. Ben oraya gidene kadar da lütfen beğenilerinizi de atmayı ihmal etmeyin. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, mekana geldik arkadaşlar. Köpeğime şimdi diyorum ki bana büyük, yani 6 ila 9 seviye arası bir hayvan ara lütfen diyorum. Ardından şuraya baiter'ımı koyuyorum. Çağrıcımı daha doğrusu. Ve aslan burada seçili zaten. R tuşuna basarak tuzağımı aktifleştiriyorum. Eğer yakınlarda aslan varsa bu tarafa doğru çekiyorum arkadaşlar. Yukarı bir çıkalım bakalım. Dişileri atmıyoruz arkadaşlar. Sadece erkekleri atıyoruz. Bilginiz olsun. Çünkü dişilere ellemiyoruz ki sürekli erkekler yenilensin arkadaşlar. Sürekli yeni erkekler gelsin. Bu oyun trofi üzerine bir oyun olduğu için arkadaşlar, yani dişilerin hiçbir hükmü yok gibi bir şey. Sadece çok çok nadir kürk tipine sahipse o zaman dişileri atmalısınız. Onun dışında hiçbir türlü dişilere ellememelisiniz ki boynuzlu hayvanlar çünkü daha çok puan veriyor. İşte aslanın yeleleri kürk tipi daha çok puan getiriyor. Vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi haritamızı açıyoruz. Kill zone'ları şurasıydı arkadaşlar. Şuraya bir işaret koyuyoruz ve o tarafa doğru bakıyoruz. Gelen giden var mı? Bakalım. Aha. Very hard 45-48 mi? Bu gold'un da üstü bir aslan arkadaşlar. 44 gold oluyor bunlarda. 45-48 arası kupa reytingi var. Bunu biraz daha kendime çekmem lazım. Bir saniye. Çağrıcının menzilinde. Bu çok iyi bir şey. Şu işareti bir kaldıralım. Gel bakalım bebeğim. Gel bakalım buraya. Spreyim de sıkılı arkadaşlar. Hiçbir sorunumuz yok. Sadece biraz daha yaklaşmasını bekliyorum ama öyle kaldı orada. Şimdi dalların arasında çok çalılar, dallar var orada. Ve bu oyunun hitbox'ında böyle şeyler olabiliyor. Ben buraya atarsam bir tane dala çarpar ve vuramam. Açma germe hareketleri. Evet, evet yaklaşıyor. Gel bakalım güzelim. Gel bakalım güzelim. Güzel bir açı ver bana. Kaç metrede? 150 metrede. Ayarladım 150 metreye.
Çok güzel oturttuk abi onu. Düşecek şurada bir yerde. Ve düştü. Çok güzel abi. Müthiş. O bak yani çok büyük ihtimalle elmas bu arkadaşlar. Yani çok büyük ihtimalle elmas diyorum. 45-48 arası kupa reytingi var arkadaşlar. Eğer 48 ise bakın 44 gold zaten. 44'ten sonra gold başlıyor. Eğer 48 de bu hayvan elmas demektir. Ve çok değerli bir aslan vurmuş olacağız. Bakalım görelim arkadaşlar. Tekrar bir küçük hatırlatma yapayım ben oraya gidene kadar. Belki unutmuşsunuzdur arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanala bu şekilde destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Orada görüşmek üzere. Evet, aslancığımız burada düşmüş. Çok da tehlikeli bir yer ha burası. Allah her an üstümüze atlayabilirler. Rengi farklı mı sanki? Yok. Tan rengi ya. Evet, klasik standart. Standart bir kürk tipi olması hoş olmamış. Aa, 46 çıktı. Olsun. Gold arkadaşlar. Gayet iyi. 48'i görseydi evet gerçekten elmas olabilirdi. Daha hoş olurdu. Bakalım neresine vurmuşuz. Et, sol humerus, sol ciğer ve sağ ciğer arkadaşlar. Kalbine de değmiş aslında ama kalp saymamış. Olsun, gayet başarılı bir atış yapmışız. Evet, ilk aslan avımızı da bu sayede yapmış olduk arkadaşlar. Hemen başka bir bölgeye gidiyorum ve videoyu orada devam ettiriyorum. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi göl kenarına geldim arkadaşlar. Burada şu anda su içme saatleri olduğunu bildiğim için buraya bir bakayım. Aha. Aha, dakika bir gol bir. Tamam, güzel, very hard. Bakın göl kenarına geldim. Bu bölgede 12 ile 3 arası bilginiz olsun. Aslanların su içme saati arkadaşlar. Başka var mı emin olmam. Oha. Oha, iki tane yan yana. Bak birinin kürk tipi farklı. Light brown herhalde birisi. %25 nadirliğe sahip olan. Öbürü dümdüz tan rengi olan. Şimdi bu hard 43-46. Öbürü de 42-45 very hard galiba. Şuraya bir çadırımızı kuralım abi. Ne olur ne olmaz. Bu ne? Ördek. Onu geç. Tamam, bunlara atacağız abi. 43-46 hard, bunu deneyeceğim. Tan rengi olanı. Oturtmuş olmam lazım. Ne olurdur. Sana da deneyelim. Ne olurdur. Çok iyisin. Ah ah, sanırım yok ya. Iskaladı. Öbürü düştü. Öbürü düştü. Ama bunu ıskaladık ya. Evet, haritamız morardı. Öbürü düştü abi. Gidelim abi. Orada görüşelim. İşte aslancık burada.
Bu kan buna mı ait? Evet, buna ait. Hani öbürü de yedi mi acaba diye düşünüyorum ama sanırım yememiş. Bakalım, iri bir aslan gayet. 43.89. Abi 11 0.11 puanla gold değil bu arada. Ama güzel bir atış. Sol ciğer ve mideden oturtmuşuz. İlk başta canı düşmedi. Ama sonradan kanaması arttı demek ki. Burada devrilmiş arkadaş. Kızım bak bakayım. Yok, onu bulamadım arkadaşlar. Kanaması belli bir yerden sonra durmuş. Aynı bölgeye geri geldim. Dişi aslan var burada bir tane. Başka var mı? Aha! Bu az önceki very hard ya. Bu az önceki very hard olabilir. Bak aynı bölgeye geri gelmiş. Şaka gibi. Az önce vurduğum bölgeye geri gelmiş. Tamam abi, bunu bu sefer alacağım abi. Bunu bu sefer başka zaten aslan yok. Bir tane dişi var. O önemsiz. Bunu bu sefer alacağız abi. Biraz yaklaşacağım. Bu sefer collar da kurdum. Hani dikkatini çekeyim daha yakınlaşsın diye. Gölün karşısında diye herhalde. Hiç oralı değil yani. Yaklaşırdı normalde. Gelirdi bakardı. Arada göl olduğu için hani hayvan da bu tarafa doğru hareket edemeyeceği için, öyle bir mekanik olmadığı için dikkatini çekemiyorum. Bakın 180 metreye kadar düştüm. Collar daha da ileride mesela ama hiç oralı değil abi hayvanlar. Bu da öbürü de. Sakin sakin su içiyorlar. Çok temiz bir atış yapabilirim şu anda ben buna. Dişinin etrafında herhangi bir erkek yok abi. Evet, dişi orada yalnız. Erkek de öbür tarafta yalnız. Nerede lan? Heh, burada. 42-45. Umarım goldsundur ya. Very hard. 236 kiloya kadar ağırlığı varmış. Dürbünüm 150 metrede ve vurdum. Yedin oğlum. Evet tamam, düştü. Anında düştü. Dişi aslan tüydü zaten. Başka da herhangi bir aslan yok arkadaşlar. Evet. Aynen öyle. Düşürdük aslanımızı. Bunun rengi light brown. Light brown olması lazım. Bakacağım şimdi. Muhtemelen %25 nadirlikte, yani öyle sürekli zırt pırt karşınıza çıkan bir renk değil. Çok nadir değil evet ama çok yaygın bir kürk tipi de değil yani. Aralarda. Evet, aynen öyle, goldmuş. Çok güzel abi. Gayet iyi abi. 178 metreden vurmuşuz. Çok güzel abi, bakar mısın? Gözleri de kırmızıya çalıyor hafiften. Patilere falan bak ya. Kocaman.
Gayet iyi. 45.91 puan. 232 kiloymuş. Yetişkin bir erkek arkadaşlar. Gayet güzel bir atış olmuş. Bunu da harvestladığımıza göre bölgemizi değiştirip devam edebiliriz. Aferin kızım. Aferin sana. Aferin sana. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi bu taraflardan bir yerden bir çiftleşme çağrısı attı arkadaşlar. Erkek aslan. Köpeğe dedim ki büyük hayvan ara bana dedim. Belki hani ben göremesem de o bana bulur diye. Umarım bulur. Köpek sol tarafa doğru gitti ama çağrıyı ben o taraftan almadım ya. Köpek niye öyle gitti? Ben şu taraflardan bir yerden aldım. Dışkı onun mu? Evet. Evet abi, aslan dışkısı bu. Tamam, ben bunu bulurum abi buradan. Peşine düşüyorum. Önümde biraz bir düzlük olması lazım. Buralarda hayatta göremem ben bu hayvanı. Aa, bir dakika. Evet evet. Terse doğru gitmiş. Aynen. Bu tarafa doğru gitmiş. Çiftleşme çağrısı attıktan sonra beni duydu herhalde. Bu tarafa doğru tüydü. Tamam abi, ben bunu buradan bulurum ya. Bir düzlüğe çıkmam lazım ama bu sazlıklar falan çok sıkıntılı. İyi bir açı yakalayınca videoyu devam ettiririm arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Ya bayağı bir kovaladım arkadaşlar. Safari turu yaptırdı bize. Ama buralar açıklık, başka açıklık yok. Muhtemelen karşılar. Aha buldum lan. Buldum lan seni. Gel buraya. Hareket halindesin ama kaçırmayız biz. Bizden kaçamazsın. Düş, canı düşmüyor. Düşüyor düşüyor, tamam süper. Evet, haritamız mosmor. Yes bebeğim. Evet. Aslını bulduk arkadaşlar. Bu da light brown renginde sanırım. Evet evet. Bayağı iyi ha. 44.97. Güzel. Rahatlıkla gold. 225 kilo. 9. sınıf yetişkin bir erkek arkadaşlar. 342 metreden vurmuşuz. Oy maşallah. Ay maşallah. %25 nadirlikte olan bir kürk tipini bu kadar sık vurmamız bir videoda çok iyi. Gözlere bakar mısın ya? Gözlere bakar mısın ya? Tek bir videoda bu kadar light brown gelmesi güzel bir şey bu arada. Bu omurgasına gelmiş. İkinci atışım nerede? Evet, ikinci atışım mide ve ciğeri parçalamış arkadaşlar. Aynen öyle. Sol ciğer ve mide. Süper abi. Bir spot daha bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Ben oraya gidene kadar sizler de beğenilerinizi ve aboneliklerinizi atmış olursanız çok çok mutlu edersiniz. Şimdi göl kenarındaydım arkadaşlar. Bir yerden bir mating call attı uzaklardan bir yerden. Ama tam kestiremedim yani kükremesi geldi ama yönünü göstermedi bana. Erkekti ama eminim. Çünkü çiftleşme çağrısı attı yani. Çok yüksek bir tonda bağırdı.
Su kenarında değil o zaman. Çünkü su kenarında olsa zaten warning call atardı. Bayağı yakın olduğum için. Yaklaşma derdi yani. Bir çiftleş... Aha! Mitik mi, ne diyorsun oğlum? Mitik mi? Mitik mi? Şaka mısın ya? Daha güzel bir kapanış olamazdı ya. Ya harikasın sen. Gel, gel, gel bebeğim benim, gel. Şuna bak şuna. 270 kiloya kadar. Ay maşallah. Black Bear'lar o kadar yok ya. Black Bear vuruyoruz. Kara ayı. O bu ağırlıkta değil yani. Sen bir otur bakalım bebeğim. Sen bir ortalığı velveleye vermeden. Ben şuna iyice bir yanaş. Oha. Evet, bir çiftleşme çağrısı daha attı. Zor durumda herhalde. <laughs> Kötü yani. Kötü durumda. Yoklukta şu anda. Daha iyi bir açı ayarlayayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, açımı bayağı bir sağına doğru verdim onun. Buradan çok temiz bir atış yapabiliriz. 80-100 metre. Yani bu kadar yaklaştım mı daha önce bilmiyorum. Onu soluna doğru verdim açımı arkadaşlar. Sol ciğerinden çok kolay bir atış ya. Tamam, gittin sen koçum. Gittin gittin. Boşuna yorma kendini yani. <laughs> Harika ya. Harika ya. Keşke her bölüm böyle olsa. O kadar uğraşıyorum ki arkadaşlar şu hayvanları bulmak, denk getirmek için. Anlayamazsınız yani. Bazen gerçekten 15 dakikalık bir videoyu böyle 3 saatte falan çıkarıyorum. Evet, gel bakalım bebeğim. Sen de mi light brown'sın acaba ya? Yok, bu tan rengi herhalde. Bakalım. Belli olmuyor ama. Yok, bu da light brown galiba ya. Gözler kehribara çalıyor bunun da bak. Bakalım. Evet, bu da light brown. 47.12 puan. Yani 2-3 gün daha dursa elmas olacakmış. Light brown 244 kilo. Mitik. 90 metreden iki ciğerinde parçalamışız. Şu duruşa bak ya. Gerçekten çok güzel hayvan ya. Müthiş bir hayvan. Süper oldu ya. Gerçekten. Gold'dan aşağı bir tane vurduk. O da böyle 0.11 puan falandı. O kadar da olur, nazarlık yani. Onu da gold sayarız bu arada. Gayet güzeldi. O zaman arkadaşlar video sonu olsun. Bizim Ponçik'le size bir veda edelim. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu kısımları ihmal ediyorsunuz arkadaşlar. Videoların devamlılığı için bunlar çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.